Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle bir ım, Minecraft'ta seed videosu göstereceğim. Aynen e, başlayalım şimdi. E, arkadaşlar end portalı nasıl bulunur ya da yapılır, o da önemli. O önemli değil pek. De bulunur yapacağız biz. E, şimdi seed ile alakalı bir şey. Şimdi şöyle giriyorsunuz ama e, yani galiba sadece benim sürümümde oluyor yani. Yani orijinal Minecraft'ta oluyor. Orijinal Minecraft'ta yani paralı aldıysanız ya da parasız bu sürümü indirdiyseniz oluyor. İsmi önemli değil. Ben yine de ismini ama değiştireceğim. <clears throat> Aynen. Ee, şimdi mesela ne yapalım? Ay bir dakika lan. Merhaba. Ee, dostum nasıl nasıl olmuş neyse. Adventure'a gidiyorsunuz. E, seed yerine robot yazıyorsunuz. Sonra e, old yok, old olmasın. E, Infinity olsun. Sonra survival önemli değil. Ben kreatif yapacağım normal olarak. Yani non. Sonra şöyle bir yere gelirsiniz. Direkt karşıda bir tane köy bulursunuz. Sonra şu ilk büyük eve geçersiniz. İkinci bahçeli evin önündeki şu şeyi e, şuradaki yerini kırarsınız. Aşağıya böyle inersiniz. Görüyorsunuz bak, hatta o end portalın olduğu yerin e, blokları var, görüyorsunuz. Ee, bir dakika. Aynen şöyle. Yerine atalım, tamam, çok güzel. Şimdi işte böyle e, end portalların nerede olduğunu size göstereceğim. Şimdi böyle bir yere geldiniz değil mi? Şu sağ e, soldan iniyorsunuz. Şuradan da iniyorsunuz. Bak buradan da indikten sonra kapıyı kırıyorsunuz ya da kırmanız gerekiyor da neyse. Kırıyorsunuz, sonra şuraya, şu yana gidiyorsunuz. Bu yanda madem bir şey yok, işte alın size end portal. De yani sizin yani sizin sürümünüzde de yani mesela şimdi sizin sürümünüzde şey varsa end, ender ender pearl varsa yani ender gözü, Enderman gözü aynen. Ondan sonra buraya koyacaksınız böyle yavaş yavaş böyle hepsini full dolduracaksınız. Sonra işte end portal oluyor. Sonra wow yanıyorum. <laughs> Ama yani benim sürüm sizlere aynı sürüm varsa bendeki sürüm gibi o zaman muhtemelen böyle olmalı. Ya, aa yanıyorum. Ölürsünüz. <laughs> Bir de buradan çıkılmaz. Anca blok varsa ölür, e, çıkabilirsiniz.
De onu daha iki blok yüksek koymanız lazım falan filan. Çok uzun iş. Uğraşamayım diyorsanız, yani uğraşamam diyorsanız o zaman uğraşmayın. <laughs> En iyi e, bilgi bu. Arkadaşlar aslında yani PlayStation'da ya da bilgisayarda bakarsanız bu üst kata gelirseniz şur şuralarda bir e, ya şurada ya şurada ya da şurada bir tane sandık olmalı öyle. Yani bir tane sandık olmalı. İçinden de çok kötü şeyler çıkacak. Yani saçma sapan bir şeyler çıkacak eminim. E, aynen. Ha boşmuş yani kastı. Şimdi ben yolculuğuma devam etmek istiyorum. Ha bir de şöyle e, bir yer var arkadaşlar. Burada sandık mandık yok da. Burası bayağı korkutucu bir yer. Hmm. Ana sandık varmış lan. Ben bu sandığı hiç görmediydim oğlum. Teh, bir şey çıkmadı lan. Oha bu sesler lan. Neyse arkadaşlar işte böyle e, yere geliyorsunuz falan. Evet aynen. Çık ulan yukarı. Ha şuradan. Lan ben çıkmak istiyorum oğlum bu odadan. Nereden çıkıyor oğlum buradan? Oğlum, ha burasıymış lan. Aman çık lan, kır şunu çık. Tamam kıralım hatta şunu. Şu üstte de bir şey yok ya, düşüyor anca bir şey olmuyor. Bu ne, bir şey yok. Ben buraları biraz kurcalayasım var niyeyse. Hem de acayip kurcalayasım var. De galiba sadece buralar kurcalanıyor. Başka kurcalanacak bir yer yok galiba. Şu an oyun kasıyorsa arkadaşlar bir şey diyemem. Bilmiyorum. Biliyorum ama bir şey diyemem ya. Aa. Ana aynı yere geliyormuş ulan. Bir şey yok. Ha, burada da bir şey yok. Hatta bir dakika şöyle alayım. Hemen şunu alıp. Şimdi buradaydık. Buradan aşağı inelim bir. Hem buradan da aşağı iniyor da. Aha Creeper. Ödümü koparttın şerefsiz. Buradan da geliniyormuş buraya aynı yere. Ama yok. Buranın girişi bir değişik. Ana. Burası daha da bir değişik bir yer arkadaşlar. Şu anda ben öldüm. Ben işte öldü. Anam çıkma şuraya tamam. De değişikmiş lan. Değişik değişik yerler var ha. Bilmiyorum hiç. De varmış. Şimdi şöyle. Anam. Oğlum şu, şurada da sandık var ulan. Ama sandık varmış lan. Kitap.
Tamam. Allah Allah. Kitap buluyoruz durduk yere arkadaşlar. Ne kadar değişik bir yermiş lan bura. Ben burayı hep PlayStation'da görüyordum böyle. Ender Dragon'u öldürdükten sonra anne Ender Dragon'u öldürdüm. Yani PlayStation yok da arkadaşım. <laughs> Anne demişim ben arkadaşıma. <laughs> Yuh. Öyle arkadaşıma diyordum ki evet Ender Dragon'u gördük. İşi bitti diyoruz. Sonra o da e, wow diyor yani e, şaşırıyor, acayip şaşırıyor. Sonra oha bu ne lan? Nasıl yaptın diyor. Yani işte tabii normalde şaşırıyor. İşte arkadaşlar sonra e, bahçeli eve geldikten sonra şöyle gidiyorsunuz. Al. Spawnlandığın yere geliyorsun gene. E, tam da şöyle oluyorsun galiba. Yok, bir dakika. Şöyle ağacın içinden bak şöyle oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam da şöyle spawn oluyorsunuz. Yuhuu. Ender Dragon beni bekle. Öyle diyorsunuz. Aynen. Arkadaşlar sizde başka sürümler varsa lütfen orada da deneyin. Yani o sürümleri oluyorsa acayip güzel bir şey. Yani evet. Yani o başka sürümlerde de oluyorsa robot yazım falan oha. Yuh artık derim. Ee, tabii ki bırakırım yani. <laughs> Hemen e, sizdeki sürümü indiririm. Ee, ya çok zevkli ya bunu yapması ya. Valla. Hadi lan altına gelmeye çalışıyorum. Lan. Nerede lan? Aha şurada. Ya tam, tam üstüne yapamıyor muyum salak? Neyse şunu bir geberteyim. Oo tek attı ulan. Önceden vurdum mu ki ben ona? Bir dakika. Lan vuramadım. Oo tam da e, neydi lan ismi oranın? Arkası değil de <laughs> neredeydin? Ha tam boynundan valla. Tam da boynundan geberttim. Yazıkçı ana şurada da buldum. İki tane kurbanımız var arkadaşlar burada. Şöyle birini gebertelim. Öbür kurbanımız da komşumuz için. Mübarek e, şey bayramındayız. Ne bayramındaydık? Bir dakika. Kurban bayramındayız. Mübarek kurban sevaptır. <laughs> Yani mübarek demiyorum tabi, olma, olması güzel bir şey.
Yani ben şöyle anlıyorum mübarek deyince yani keşke olmasaydı o manada anlıyorum ben yani. Anam ne, ne çabuk spawnlandınız lan. Daha iki dakika önce oradaydım. Yani yürürken yapması zor işte bu işi. Bir duruyorlar. Hele şu tavuklar bak. Şu tavukları gebertmesi çok zor. Hem küçücükler velet gibi yani zaten velet, veletler. Tamam, koyunlara pek bir şey demiyorum. Ama yani Ender Dragon'a bir şey diyemiyorum. Hele Herobrine'e, Herobrine velet ama yani acayip güçleri var. Oo, tam da şeyinden <laughs> arkasından vurdum. Ben işte geberin dostum. Ben tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Ama dislike atmazsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. E, yorum atmayı unutmayın. Ee, aynen. Vay be. Vay. Güzelmiş o lan. Vay be. Oha. Bu ne lan, bu ne? Çatata. Şaka. Bu ne? Oha. Oğlum bu ne? Ha. Lan köylünün evinin altına yemiş ulan. Allah. Hmm.